Çalıştım arkadaşlar. Çalıştı. Selamlar. Şu anda herhalde Avrupa'da en çok merak ettiğim şehirlerinden birindeyim. Prag'dayım. Yunanistan'daydık. Yunanistan'da Batı Trakya bölgesini, Selanik'i gezdik ve hemen Çekya'ya geldim. Neden buradayım onu ben size ilerleyen videolarda anlatacağım ama burada çok kalmayacağız. Yani şöyle çok video gelmeyecek Çekya'dan. 2 ya da 3 tane video gelecek. Sonra başka bir ülkeye geçeceğiz. Bu belki Almanya olacak, belki Bulgaristan olacak. Bulgaristan Türkiye sınırı olacak. Bu konuda da fikirlerinize ihtiyacım var. Nereye gezelim siz yazın yorumlara. Şu anda Çekya'dayım. Çekya'nın başkenti Prag'dayım. Tam da şehrin giriş kapısındayım. Barut Kulesi. Bu arkamdaki kule gotik tarzda yapılmış bir kule. Zaten Prag dendiğinde aklınıza böyle gotik mimariler gelecek. Şehri gezince daha iyi anlayacağız. Eskiden Barut Kulesi olarak kullanıldığı için Barut Kulesi de deniliyor. Tam da böyle şehrin eski Old Town meydanına girmek için burayı kullanıyorsunuz. Prag gezisi başlıyor. Çekya'yı gezeceğiz. Yaklaşık 20 milyon bir insan var Çekya'da. Bunun hemen hemen 1,5 milyonu başkent Prag'da yaşıyor. Ben yaklaşık bir haftadır Çekya'dayım. Onları anlatacağım dediğim gibi. Para birimleri euro değil arkadaşlar. Çekya kronu. Bu 200 Çekya kronu. Vakit geçtikçe, harcadıkça daha iyi anlayacağız. Ney ne kadar değil, ne kadar tutar her şeyi anlayacağız. Ortalama bir asgari ücret de internette yazan 18.000 Çekya kronu aşağı yazdım. Ama burada yaşayan birkaç insana sorduğumuzda bize 20.000 Çek kronu dediler. Ona bakarız. Burada yaşayan insanlarla sohbetler de edeceğim ama bir sonraki videoda, ondan sonraki videoda olacak. Daha net öğreniriz. En merak ettiğim şehirlerden Orta Avrupa'nın en çok turist çeken şehirlerinden biri olan Prag'a gezmeye başlayalım. Ama bir beğeni, bir like, bir yorum, abone değilseniz de abone olursanız sevinirim.
Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sunar.
Şehrin giriş kapısından girdik arkadaşlar. Bu arada bunun üst katında, şimdi Çekya'ya, Prag'a gelecekler için de bir ufak bir gezi rehberi yapalım. Güneşin batmasına 4 saatimiz var. Yemek de yiyeceğiz, gezecek yerleri de göreceğiz. En üst katından şehri panoramik de görebiliyorsunuz. Yaklaşık 200 Çekya kronu bir ücreti var. Ortalama yani şöyle hesaplayın ya. Bir Çekya kronu 1 euro 25 Çekya kronu, 1'e de 1.62. Yani bir Çekya kronu 1 lira 62-65 kuruş ama bu tabii Nisan ayının, 2025 Nisan ayının fiyatları, yani kurları. Ben size bunları direkt olarak Çekya kronu olarak söyleyeceğim fiyatları. En azından geldiğinizde ona göre bilirsiniz. Ona göre hesap kitap yaparsınız. Prag için böyle herkesin kullandığı bir terim var. Adeta açık hava müzesi gibi. Herkes öyle söylüyor. Bakacağız beraber, birlikte keşfedeceğiz. Çok merak ediyordum. Biraz araştırdığımda internetten böyle görsellere baktım. Gerçekten hayran kaldım Prag'a. Çok sevdim. Güneş de var ya, insanlar çıkmışlar, sokaklara oturmuşlar. Yapılar, evler, binalar çok şık, çok güzel görünüyor. Tam bir böyle bahar havası var arkadaşlar. 18-19 derece ama biz şimdi bir haftadır buradayız. Çekya'dayız. Prag'da değil ama daha da Prag'da, Çekya'da yaşayacağız. Hava durumuna aldanmamamız gerektiğini bize uyardılar. Ama bugün gerçekten şansımıza hava çok güzel. İnsanlar da zaten görüyorsunuz. Kafeler, restoranlar, sokaklar dolu. Cuma günü olmasına rağmen cumartesi olsa daha da kalabalık olur kesin. Böyle Çekya'ya gelmeden önce internette araştırıyordum, tamam mı? İşte Avrupa'nın ucuz ülkelerinden biri vesaire diyorlardı ama bana çok ucuz gelmedi arkadaşlar Çekya, açıkça söylemem gerekirse.
Yani gerçekten fiyatlar konusunda tam böyle emin değilim ama turistik noktada da değiliz biz aslında. Farklı bir şehirdeyiz. Ona rağmen fiyatları böyle Türkiye ile aynı, kısmen hatta bazı şeyler daha pahalı gibi de geldi. Yani öyle internette görürseniz işte Avrupa'nın en ucuz ülkesi, en ucuz şehri diye şeyler, videolar, inanmayın. Zaten ama Türkiye ile aynı, onu söyleyebilirim. Genel olarak %80-90 marketinden restoranına kadar Türkiye ile aynı. Sadece burada şöyle bir güzellik var. Yani böyle geldiniz en turistik noktaya bile, şuraya bile oturdunuz, yemek yediniz diyelim. Gelecek fiyatı bilirsiniz. Yani ekstra böyle kazıklanma riskiniz çok yok buralarda. En pahalı restoranda bile hemen hemen fiyatlar aynı yani. Şuradakiyle de 2-3 arka sokaktakiyle de fiyatlar çok oynamıyor, değişmiyor. Prag'a bayılacaksınız. O kadar güzel yerler kaydettim ki gezilecek. Çok şaşıracaksınız. Hepsini açtım, internetten baktım. İnternete nasıl eriştim gezerken? Biliyorsunuz sayısız ülkeye gittik, sayısız yer gördük. Bunların hepsi için internet gerekiyor. Çünkü araştırma yapmanız gerekiyor. Nerede ne yenir bakmanız gerekiyor. Ulaşım nasıl sağlamanız, araştırmanız gerekiyor. Ya bunların hepsi için de size internet lazım. Ben interneti nasıl sağlıyorum? eSIMio sayesinde sağlıyorum. eSIMio ile birlikte 160'tan fazla ülkede internete bağlanabiliyorum. eSIMio'nun en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi, istersen bakiye yüklüyorum, kullandığım kadar ödüyorum. İstersem de bana uygun bir paketi seçip seyahatime devam ediyorum. Diğer en sevdiğim özelliği de sadece OneSIM özelliğiyle, eSIMio'da bulunan OneSIM özelliğiyle sadece bir kere kurulum yapıyorum. Hangi ülkeye gidersem gideyim tekrar kurulum ile uğraşmıyorum. eSIMio beni en iyi operatöre otomatik olarak bağlıyor. Böyle seyahat ederken gerçekten hayat kurtaran teknolojiye bayılıyorum ya. Şimdi geziyorum ama bir yandan işte sevdiklerimle çok kolaylıkla irtibat sağlayabiliyorum. İşte nereye nasıl ulaşacağım internetten bakabiliyorum. Muazzam bir uygulama. eSIMio'da şu anda kısa süreliğine 20 dolar yüklemeye 25 dolarlık bir hediye de var. Ve Uğur 2 kodunu kullanarak arkadaşlar 2 dolarlık bir indirimimiz de var. Bilginiz olsun. Tüm detayları açıklamaya bıraktım. Oradan incelersiniz, bakarsınız ve dünyanın neresine giderseniz gidin 160'tan fazla ülkede internete eSIMio ile birlikte bağlanabilirsiniz. Prag'ın simgelerinden biri arkadaşlar. Dünyanın en eski çalışan astronomik saatlerinden biri. Dünyanın en eski 3. astronomik saati, çalışan ama en eski saati. Tam böyle Old Town'da, meydanda burası. Orta Çağ döneminde yapılmış ve hala çalışıyor. Zaten etrafındaki kalabalığa da bakın. İnsanlar bakın izliyorlar. Her saat başı burada figürler var. Hareket ediyor o figürler arkadaşlar. İnsanlar şu an onu bekliyor sanırım. Gerçi daha 15 dakika var ama. Şimdi bu saatin çok böyle ilginç bir hikayesi var. Böyle çok tarihi yer olup da efsanesi, hikayesi olmasa olmaz. Size okuyacağım ben araştırmalarıma göre. Normalde usta Mikolas of Kadan ve Can Sindel tarafından yapılan bu saat zamanına göre inanılmaz bir mühendislik harikasıymış. Ancak efsaneye göre saatin asıl ustası Hanus isimli bir saatçiymiş. Ve bu saat onun elinden çıkmış. Prag'ın yöneticileri de o dönemde bu çok güzel saati, yani çok beğenilen bu saati başka bir yerde görmemek için O mimar olan Hanus'un gözlerini oydurtmuş arkadaşlar. Farklı efsaneleri de var. Ben bunu araştırdım. Bunu anlatıyorum size. Tabii Hanus yardımcısının yardımıyla bir plan yapıyor arkadaşlar. Bu saati bozuyor. Bu saat uzun yıllar çalışamaz hale geliyor. Efsaneye göre de o saat tamir edilene kadar Prag'ın başına hiç iyi şeyler gelmiyor. Böyle yerlerde, böyle çok mimarisi, yani mühendislik harikası yerlerde genelde buna benzer efsaneler oluyor. Bu Prag'daki bu astronomik saatin hikayesi de böyleydi. Yalnız şehir gerçekten çok güzel ya. Yani her yerin, bak arka tarafıma bakın, hemen o saatin orada. Arka tarafındaki yapılara bakın. Orta çağı böyle hissediyorsunuz burada. Hemen şu şöyle kamerayı çevirdiğimizde şu kısımlar da aynı güzel böyle gotik mimarilere ev sahipliği yapıyor. Hemen gene yan taraflarında böyle tabii alışveriş yapabileceğiniz noktalar da var. Kafeler, restoranlar da var çok. Çok güzel bir şehir, çok güzel korunmuş. Daha ben ilk defa Prag'a adım attım. İlk defa geldim buraya. Çok beğendim ya. Herkes çok övüyordu Prag'ı. Çok gerçekten bir açık hava müzesi gibi şehir. İnsanlar bekliyorken biz de bekleyelim dedik. Ne göreceğiz, ne yapacağız ya. Bu arada yukarıda arkadaşlar saatin 4 tane figür var dedim ya size üst tarafta. Orada bir tarafta mesela sağ tarafta biri iskelet var arkadaşlar. Zili çalarak insanlara ölümün kaçınılmaz olduğunu hatırlatıyormuş. O iskelet aslında ölümü temsil ediyor. Yanında hemen eğlenceye düşkün bir figür var. Elinde saz var, bir alet var işte. Açgözlü tüccar var sol tarafta. Para kesesiyle cimriliği temsil ediyormuş o da. Onun yanında da aynaya bakarak kendini beğenmişleri simgeleyen kibirli adamı temsil eden bir figür var. Birazdan böyle 5 dakika sonra şu pencere açılacak sanırım. Önde de öyle bir tel var ki göremiyoruz ne olacağını tam olarak böyle. Kapatmışlar telle. Birazdan oradan bir gösteri olacak. Her saat başı bu gerçekleşiyormuş. Onu bekliyorum. Onu da göstereceğim size. Gitgide zaten saat başı yaklaştıkça şey arttı. Kalabalık çok arttı. Bu arada saatin tepesine de çıkabiliyorsunuz. Aşağıyı izleyebiliyorsunuz. 70 metreydi sanırım. 70-75 metre arası bir yüksekliği varmış. Ama her şey burada paralıymış. Onu da söyleyeyim. Yani belirli sokaklara girmek için bile para ödüyormuşsunuz arkadaşlar. Her kilise hemen hemen her böyle tarihi noktaya giriş ücretliymiş. Bu internette çok yazıyor. Her yerde de bir fiyat belirtisi var zaten. Bunu da bilin Prag'a gelecekseniz.
Sono Padre Pio e San Michael. San Gervasio, San Gervasio e quello è Steve Jobs e Fabrizio Corona. Amadeus.
Münih'te de böyle bir olay var. Münih'teki de böyle değişiyor saat, tamam mı? O çok daha fazla sürüyor ama bu hemen 30 saniye sürdü, bitti arkadaşlar. Yani 30 saniye kadar falan izleyebildik. İskelet çekiyor böyle, çan ötüyor. Arkada değişiyor bir şeyler. Bu arada Çek birası dünyadaki en ünlü biralardan birisiymiş arkadaşlar. <laughs> Hatta dünya üzerinde bira kullanımının en çok olduğu ülke Çekya'ymış burası. Bu arada bu trdelnik diye bir tatlıları var bunların. Onu yiyeceğiz. Ama önce bir çok farklı bir restoran var burada. Oraya yemek yemeye gidiyoruz. Orada yemek yiyeceğiz. Ben burası şu an Nisan ayında böyleyse yazın düşünemiyorum burayı. Çok kalabalık oluyordur ya. Yarın cumartesi mesela daha da kalabalık olur eminim. Yazın herhalde böyle omuzlarımız insanlara sürte sürte yürüyoruz. Dur. Burada. Böyle kendimi çok göstermeyeyim de size etrafı göstereyim. Şehrin her sokağına, hangi sokağına girerseniz girin, genelde yapılar gerçekten bu şekilde. Herhalde insanların yaşadığı yerler bunların birçoğu arkadaşlar. Evet, Old Town tarafı arkada kaldı hemen. Orada böyle turistik noktalar, kiliseler, saraylar falan var ama burada insanlar yaşıyor bildiğiniz. Belki bazıları Airbnb'dir. Kiraya veriyorlardır, günlük kiraya. Şehrin temizliği, düzeni, yapısını çok beğendim. O Old Town bölgesi belki de gördüğüm en güzel Old Town'dan Eskişehir taraflarından olabilir yani. Nereye kafanızı çevirseniz çok böyle şık manzaralarla karşılaşıyorsunuz. İnanılmaz ilginç bir restorana geldik. Yani şu raylardan da anlayabileceğiniz üzere burada garsonlar servis yapmıyor arkadaşlar. Servisinizi trenler getiriyor. Adını yazdım, gelirseniz size şey yaparsınız ama fiyatlar bir tık pahalıymış. Bence yani bir cheeseburger yemek istiyorsunuz, 490 Çekya kronu, Çek kronu. TL fiyatı da maşallah oluyor yani ama işte internette çok meşhurdu ve lezzetine de güveniyorlarmış insanlar yorumlardan anladığım kadarıyla. O yüzden gelelim bir görelim dedik. Burası pahalı, bilginiz olsun fiyatlar ama bir kere gelip böyle buraya Prag tatile geldiyseniz bir kere bir uğrarsınız buraya. Ben yüksek ihtimal cheeseburger yerim. Genel olarak tek fiyat 490 Çek kronu fiyat, hamburgerin fiyatı. Tiramisu tatlı yemek isterseniz o da 170 Çekya kronu. Böyle sarımsaklı ekmekler falan da var, bilginiz olsun. Gidiyor, görüyor musunuz? Sipariş getiriyor. <laughs> Çok tatlı ya, çok güzel. Göstereceğim birazdan. Sipariş verin. Bizim siparişimizi alırken göstereceğim. Bir cheeseburger yeriz. Prag merkezde Old Town'dan bir 12-13 dakika yürümeniz gerekiyor. Arkadaşlar böyle oturduğunuzda ekranlar var karşınızda. Size olan metreyi söylüyor bak şu an. 30 metre sonra 33 metre diyor. Durdu herhalde. 16.28'de çıkmış. 31 metre sonra bizim yanımızda olacak şu an. Bak karşıda gidiyor bak. Aslında bir normal bir hamburgerci. Bence lezzeti de çok ahım şahım değil ama işte farklılaşmak böyle bir şey arkadaşlar. Bir farklılaştığınızda bir hamburgeri 750 TL'ye satabiliyorsun. Niye? Merak işte. Bu merak var ya, merak ettik işte geldik. Farklı ama güzel bir yer. Bir kere yapılabilir yani. Niye yapılmasın ki diyor insan yani. Trenler getiriyor size.
Kornası da var bir de. <laughs> Bir de hamburgerin lezzetine bakalım nasılmış. Bak böyle masaya gelirken üstünde şeyler yazıyor. Masa numaraları. Boşlarda böyle geliyor, koyuyorsunuz gidiyor boşlarda. Garson gelmiyor arkadaşlar. <laughs> Sadece sipariş almaya geliyor. Yemeğimiz geldi. Hemen hızlıdan alıyoruz. Trenimiz gidiyor. Görüşürüz. <laughs> Şöyle bir şey de geliyor. Vagonda geliyor. Vagonda geliyor. Hoppa. Mutlaka başka ülkelerde eğer hamburger yiyorsanız arkadaşlar, Türkiye'de olabilir ama Avrupa'da özellikle hamburgere şunu söyleyin. Çok pişmiş diye iletin. Yoksa az pişmiş gönderiyorlar. Bilginiz olsun. Biraz pembemsi. Az pişmiş gönderiyorlar. Bunu mutlaka çok pişmiş diye iletin. Bir kere gelinebilir. Prag'a geldiniz, bu değişik ortam için gelebilirsiniz. Arkadaşlar patates cipsi ve sosu çok iyi. Hamburgeri orta seviye. Bilginiz olsun, gelirseniz yersiniz. Prag'a geldiniz, bir kere uğrarsınız. Ama mutfağı açık mutfak. Arkada gördüm şu an lavaboya giderken. O konuda iyi. Temiz çalışıyorlar. O konuda güvendim. Yine böyle Prag'ın çok turistik noktalarından birisi burası da arkadaşlar. Franz Kafka'nın heykeli. Yani bir anıtı diyebiliriz aslında. Bu her saat başı 15 dakika dönüyormuş. Ama bazı internet sitelerinde böyle 15 dakikada bir falan da döndüğü yazıyor ama genel olarak en çok yazan her saat başı 15 dakika döndüğüymüş. Franz Kafka bir yazar arkadaşlar. Yani öldükten sonra değeri bilinen bir yazar aslında. Ölmeden önce böyle çok yoksulluk içinde, sefalet içinde yaşayan bir yazarmış. Ama öldükten sonra kıymete biniyor. Hatta yazdıklarının yakılmasını istiyor vasiyetinde ama bir arkadaşı yakmıyor. Öldükten sonra değeri, kıymeti biliniyor. Bu da merkeze yaklaşık 10-15 dakika yürüme mesafesinde. Buraya da mutlaka uğrarsınız, gelirsiniz, görürsünüz. Zaten gene saat başı da oynuyor astronomik saatin gibi olan ya öyle o kalabalık hemen hemen yarısı burada da oluyordur diye tahmin ediyorum. Çünkü o dönme şeyini izliyorlardır. Dönmesinin amacı da Franz Kafka ölmez, şekil değiştirir anlamını taşıyormuş. Haritayı açtım, böyle bakıyoruz nerelere gidilir, ne yapılır, nasıl gidilir. Böyle hep böyle ara yollara sokuyor, böyle binaların arasına. Alt geçitler var hep böyle. Alt geçit değil aslında, bir tünel yapmışlar. O tünelden geçip ulaşıyoruz bir yerlere. Ya şehir gerçekten çok güzel. Planlama bakımından da çok beğendim şehri. Buranın en böyle ikonik yapılarından bir yere gidiyoruz. Bir köprüye altından geçen çok meşhur bir nehir var. Oraya doğru gidiyoruz. Hava güzel ya, insanlar da gerçekten dışarıya akın etmiş. Burası Old Town'dan aslında bir 15 dakika falan ileride. Yani Old Town bölgesinde değiliz şu an. Ona rağmen şehirdeki yapılar hep bu şekilde. Old Town havası veriyor hep böyle. Zaten Prag da herhalde bu yüzden bu kadar meşhur. Bu yüzden bu kadar insanlar talep ediyor buraya gelmeye. Beğendim. Ben çok beğendim Prag'ı. Yani gelenler beni anlıyordur. Korktu yavrum herhalde. Köpek. Uy kuzum. Ha, şimdi sahibine gelince biraz daha rahatladı. Yine bir ara sokak, Prag'ın ara sokaklarından birisi. Köpeği görmüşken de söyleyeyim, Avrupa'da Hiç sokak hayvanı yok arkadaşlar. Sokakta görmeniz imkansız gibi bir şey. Gerçekten yok, hiç yok. Ne kedi ne köpek. Bir tane bile rastlamadım. Bir tane bile. Ama evlerinde bakana çok rastladım. Yani elinde alıp gezdirene çok rastladım. Çok fazla. Ya çok güzel görünmüyor mu şu arka taraf ya? Bu arada biz Duygu ile beraberiz. Duygu bugün bana kameramanlık yapıyor. Ama birkaç video sonra görünecek. Biraz hasta kendisi.
Sesim çok çıkmıyor.
Sesi çok çıkmıyor, hasta, rahatsız. Ama bir iki video sonra yanımda olacak o videoda. Çekya'dan zaten iki video daha çekeriz. Sonra başka ülkeye geçeceğim. Aksilik olmazsa arkadaşlar. Bu nasıl şehir ya? Gerçekten bir açık hava müzesi gibi ya. Ne alalım? Duygu'nun tatlı geldi krizi. Ya bunun eminim çok güzel kokuyor. Meşhur yerleri de vardır ama biz buradan alacağız. Ne adı?
Trdelník.
Trdelník. Çekya'ya özgü bir tatlı.
Evet. Türkiye'de de yapıyorlar artık bildiğim kadarıyla.
Var var, ben de gördüm, evet.
Bak şu karşıda istediğin şekilde dolduruyor, görüyorsun değil mi?
Evet, yaklaşık 170
Biz aşırı karmaşık yemeyelim. Çok ağır oluyor çünkü onlar.
160 krondan başlıyor. Yani Dubai'li yapmışlar.
Çikolatasından ezilmiş olan da yapmışlar.
Şöyle bir şey. Tarçın var sanırım bunda. Hamur bu.
O yüzden güzel kokuyor bence. Aynen.
Bir tane al sen, deneyelim. İstediğini al. Sana bırakıyorum. İçini sen seç. Patron sensin. Eminim çok meşhur yerleri de vardır. Biz köprüye doğru yürürken aralerde bir yer gördük. Oraya girdik. Oradan alıyoruz arkadaşlar. Ya çok böyle hava kararmadan böyle size en azından 4-5 gezilecek noktasını göstermek istiyorum. Normalde burada çok farklı yerler var. Öyle müzeler var, saraylar var. Çok güzel yerler var ama belki ilerleyen aylarda tekrar ben gezerim. Çünkü 2 ay Çekya'da yaşıyor olacağız. Ara ara seyahat edeceğim, ara ara geleceğim. Prag'ı daha kapsamlı çekme ihtimaliniz olabilir ama en azından hızlıdan böyle bir gününüz var diyelim Prag'da göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar bildiğimiz aslında hamur bu. Şekerden, dışında şeker var. İstediğini dolduruyorlar içine böyle. 170 Çekya kronu.
Ya da şöyle yapabilir. Sadesi 100 zaten.
Ha, sade alıp
Şekeronu. Mesela çikolatalı istedim. Thank you.
artı 30 oluyor. Bayağı şekerli bir şey herhalde. Yani biz sadece çikolata yediğimiz için <laughs> tatlı yani ekmeğin üstüne Nutella yiyorum ben şu an. Çikolatası güzel ama.
Ama ekmek ekmek gibi değil yani. Öyle değil mi? Daha çıtır böyle.
Bir tane bisküviye çok benzetiyorum.
Kit Kat'a mı benziyor? Kit Kat Kat mı? Öyle bir şey. Ona benziyor mu?
Şeye benziyor ya.
Milföylü falan.
Var ya bu benim sevdiğim hani çok bulunmuyor. Paketiyle çıkıyor, alıyor, kek gibi ısırarak yiyor. Kat kat mıydı?
Tamam işte. Kat, onu diyorum işte, ona benziyor değil mi?
Kat kat he. Kat kata benziyor. Çok benziyor. Kesinlikle bir tane alın. İki tane almayın iki kişisiniz. Çok ağır. Yedikçe ağırlaşıyor. Çok lezzetli. Biz biraz sadesini aldık. Çünkü millette gördüğüm böyle etrafına Antep fıstığı falan sarmış. Biraz farklı gelmişti. Bu böyle de güzeldi ama. Yedikçe daha da güzel hissettim. Sanki peynir var gibi o hamurunda. Hamuru güzel. Hamurunu güzel yapmışlar. Ama kesinlikle iki tane almayın. <laughs> Bir tane alın çünkü çok ağırlaşıyor yedikçe. Bilginiz olsun. Ben tatlı krizine girdim diyorsanız bilemem. Ya bu arada çok dilenci var.
Yani inanılmaz. Demin de mesela çocuk gördük. Ya bu Avrupa'da da bu çok. Adam köpeği almış kucağına, orada oturmuş para bekliyor. İçmiş, sızmış, köpek de yanında orada bekliyor. Bu da çok burada. Yani her ülkede görüyorum onu Avrupa'da gezerken. Sen kendini bitiriyorsun orada, sızıyorsun da köpeğe bari bırak kardeşim ya. Neyse, çok meşhur bir yere geldik. Charles Köprüsü arkadaşlar, ya da Karl Köprüsü diyebiliriz buna. Daha belki de telaffuzu farklıdır bilmiyorum da. Buranın ikonik yapılarından birisi. Şimdi gidince göreceksiniz zaten, insanların da gelmesinden kalabalıklığı anlıyorsunuzdur. Ya şehir çok iyi. Ya şehirde böyle hiç haritayı açmadan mesela bir Old Town tarafına gelin, tamam mı? Hiç haritayı açmayın. Ya şuraya gideyim buraya gideyim yapmayıp normal alelade çıkın yürüyün Prag'ın sokaklarında. Zaten eminim hayran kalacaksınız. Eminim çok beğeneceksiniz yani. Hiç aa şurayı da göreyim burayı da göreyim yapmadan böyle rastgele gezin. Eminim yine Prag hoşunuza gidecek arkadaşlar. Vay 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 vay. Hemen köprünün bu altındaki Vltava Nehri arkadaşlar. Çekya'nın en uzun nehri burası. Yaklaşık 430 kilometre uzunluğunda. Prag'ın annesi olarak adlandırılıyor bu nehir. Çünkü Prag şehri hep bu nehrin etrafına kurulmuş arkadaşlar. Yalnız muazzam şık heykeller var. Çok güzel görünüyor. Bu arada karikatür yapıyorlar. Kredi kartıyla da ödeyebiliyorsunuz. İsterseniz komik yapıyorlar. İsterseniz normal kendinizi çiziyorlar. Renkli isterseniz mesela 60 euro. Normal isterseniz black, siyah beyaz 40 euroya. Karikatür tarzı isterseniz 20 euroya yapıyor. Yaklaşık da yarım saat sürüyor. Bu köprüde yaptırmak isterseniz yaptırırsınız. Herhalde arkadaşlar Orta Avrupa'nın en korunmuş şehirlerinden birisi Prag olabilir. Zaten savaş döneminde de burası şehre zarar gelmesin diye hemen şehri teslim ediyorlar arkadaşlar. Şehirdeki yapıların hiçbirine zarar görmüyor. Gelmiyor yani. Şehir sapasağlam. O yüzden ayakta her yapı problemsiz yani, hasarsız duruyor. Çok güzel bir şehirmiş. Sen daha önce de gelmiştin zaten.
Zaten burası hep böyle Avrupa'yı çok gezenlerin ilk üçünde olan bir şehir.
Hep Prag mı?
Bence genelde sorunca mesela Prag'ı hep söylüyorlar. En sevdikleri şehirlerden birisi.
Prag diyorlar ha.
Evet.
Güzel. Her baktığınız yerde farklı bir yapıyla karşılaşıyorsunuz. Her baktığınız yerde başka bir olayla karşılaşıyorsunuz. Buradan gün batımı izlemek de çok keyifliymiş. Aynı zamanda sabahları kalkıp geldiğinizde gün doğumu izlemek de çok keyifli oluyormuş. İnsanlar burada dilek diliyorlar arkadaşlar. Bak sürtünüyor, sürterek görüyor musunuz? Renkleri açılmış bazı heykellere göre. Göreceksiniz zaten burayı gezerken. Bakın sürterek. Kimi ip bağlıyor, kimi işte kilit bağlıyor. Dilek diliyorlar burada. Böyle sürterek, sürte sürte rengi açılmış heykellerin.
Şimdi ben size bir şey okuyacağım arkadaşlar. Bakın burada da bu daha farklı bir renkte. Bunlar daha farklı bir renkte. Burada da bir figür var ve aşağı itilen birisi var arkadaşlar. Bohemya Kraliçesi günah çıkarma sırrını koruduğu için Kral Wenceslaus tarafından işkenceye uğruyor ve buradaki Vltava nehrine atılarak öldürülüyor. Bu kabartmanın anlamı da Aziz John'un nehre atılma sahnesi tasvir ediliyormuş. Burada komple bu bölgede. Arkada Prag Kalesi ve şehir surları görülüyormuş. Rölfeyin alt kısmında ise dokunulmuş parlak bir bölge bulunuyor. İşte bu Prag'a tekrar döneceğine inanılan kişilerin dilek tutarak dokunduğu şeymiş. Heykelmiş, anıtmış, kabartmaymış.
Şurada da köpek var.
Köpek de sessizliği ve sadakati burada temsil ediyormuş arkadaşlar. İnsanlara baksanıza, hem köpeğe hem şeye dokunuyorlar. Gel Duygu, fotoğrafta çekiniyor insanlar bir yandan. Nehrin hemen bu aşağılarında da kafeler, restoranlar var. Şurada bir de çocuk parkı var. Çocuklar oyun oynuyor. Prag Kalesi de hemen bu yukarıda. Burada dünyanın en dar sokaklarından birisi de var. Oraya da gideceğiz şimdi. Orayı göstereceğim size. Bu kaleyi, köprüyü geçtiğinizde oraya çıkacak zaten. Şehri size gösteriyorum. Böyle hemen hemen her noktasını böyle kameramı açıp beğendiğim her noktadan bir görüntü alıyorum ki şehrin nasıl, neden bu kadar sevildiğini anlayın diye. Sevilecek bir tarzda bir şehir. Yani gezmesi çok keyifli olan şehirlerden birisiymiş Prag arkadaşlar gerçekten.
Burada çok Türk gördüğüm kadar hiçbir yerde görmemiş olabilirim.
Çok, ben de inanılmaz. Yani inanılmaz Türk. Her yerde sağınızda solunuzda Türkçe konuşan birilerini görüyorum. Bu beni mutlu ediyor açıkçası.
Tercih ediyorlar bunlar burayı.
Tercih edilen bir şehir burası. Bir o, iki bizim insanımız da çıkıp böyle gezebilmesi beni mutlu ediyor. Her ne kadar Euro 40, Euro 42 olsa da 40-42 arası İnsanlarımızın gezmesi gerçekten beni mutlu ediyor. Kendine vakit ayırması, kendi için bir şeyler yapması beni sevindiriyor. Burada yaşayan insanlar da var. Prag'a yerleşen insanlar da var. Hatta bir çift ile bir röportaj, bir video çekeceğim. Buradaki hayatlarını öğreneceğim. Onları ilerleyen videolarda göreceğiz zaten. Şimdi burada köprüden aşağı indiğimizde farklı bir yer varmış. John Lennon'un duvarı varmış arkadaşlar. John Lennon bir müzisyen. Aynı zamanda bir aktivist. O da meşhur bir yer burada.
Beatles grubunun üyesi işte, bilirler.
Bir resmini koydum zaten, görürsünüz. Kesin olarak bir simasına denk gelmişsinizdir. Hemen şu sağdaki sanırım. Evet. Duvar bu arkadaşlar. Tur firmaları da getiriyor buraya bu arada. Gelen misafirlerini buraya da getirip burayı da gösteriyorlar. Şöyle göstereyim size. Bakın. İnsanlar dileklerini yazıyor bakın duvara. Hep bunlar yazılmış arkadaşlar. Burası temizleniyormuş aslında sürekli ama sürekli böyle doluyormuş.
Ve üzerine bir şey yapıştırıyorlar baksana.
Evet, üzerlerine hep bir şeyler yapıştırıyorlar. Freedom, özgürlük, kendi dilekleri. 1980 yılında John Lennon'un öldürülmesinden sonra duvara onun portresi çizilmiş buraya. Ve onun barış mesajları, şarkı sözleri yazılmaya başlanmış arkadaşlar. Tabi o dönemde Çekoslovakya komünist rejim altındaymış ve barış, özgürlük, bireysellik gibi fikirler baskı altındaymış. Araştırmalarıma göre okuduklarımı söylüyorum size. Bu yüzden Lennon duvarı gençler için özgürlüğün ve direnişin sembolü haline gelmiş. O yüzden bu kadar insan buraya geliyor. Burada fotoğraf çekiniyor, dileklerini yazıyor. Temizlense de sürekli Tekrar yazdıkları için bu hale alıyormuş. Şimdi şurada bir sıra var, görüyor musunuz arkadaşlar? Demin size dedim ya, böyle de yürümek zor oluyormuş ya kamerayı bir tutarken. Dünyanın en dar sokağı burası Prag'da. Hatta gelin, bakın ışık var, trafik lambası. Yaya için arkadaşlar. Şöyle bir sokaktan karşıya geçiyorsunuz. Orada da bekliyor insanlar. Buradaki kırmızı yanınca onlar geliyor buraya doğru. Şöyle anlayın darlığını. Sadece iki insan yan yana geçemez. Bir insan anca geçebiliyor. Hatta ben bile zor geçiyorum. Elimi kolumu oynatamıyorum bile yani. O kadar dar bir sokak. Saat böyle 6:30 gibi oldu. Birçok yerde kapanmış arkadaşlar. Hemen burada bu dar sokağın arasından da böyle 3 dakika falan yürüdüğünüzde Kafka'nın müzesi var ama kapalı. Hemen şurada 6'da kapanıyormuş. Hemen de dar sokakta şu sağ tarafta. Yani 2 dakika yürü, 2 dakika, 1 dakika hatta 3 dakika bile değil.
Yani değil canım. Saniye.
Kapalı ama bilginiz olsun, gelirsiniz. Hemen müzenin yanında da bir kurabiyeci var. Burası da meşhur bir yer. Ama yaya da girmiyor buraya, ben sana söyleyeyim. Yaya işareti de var böyle. Arkadaşlar videoyu bitirelim. Şimdi arkadaşlarımızla buluşacağız biz. Ben size ilerleyen videolarda buradaki yaşantıyla, buradaki maaşlarla, kiralarla, fiyatlarla alakalı bir video da yaparım Çekya ile alakalı. Çok vaktimiz olmadığı için havada kararıyor, arkadaşlarımız geliyor. Onlarla oturacağız derken bir Prag'dan hızlı bir video çekmek istedim. 4 saattir geziyoruz. 4 saatimi an ve an kaydettim ama siz bunu yarım saat 40 dakika arası bir süreyle izleyeceksiniz. Dediğim gibi bir yazın Çekya'dan 3 video çekeriz. Burası olur, yaşadığımız yer şehir olur ve buradaki insanların yaşayışı olur. Buraya Türkiye'den göçen insanlarla bir yaşayış olur. Sonra başka bir ülkeye gideceğim ama ben kararsızım. Yunanistan videolarını çok sevdiniz. Yunanistan'daki o Batı Trakya bölgesinde yaşayan insanlarla sohbetimi, muhabbetimi, köylerle olan ziyaretimi çok sevdiniz ve izlediniz de. Şimdi bunun aynısını Bulgaristan'da da Türkiye sınırıyla yapalım mı yoksa Almanya'yı mı gezelim? Almanya'dan işte Hollanda'ya mı geçelim? Ne bileyim, siz bir karar verin. Siz de yazın, beraber fikir alışverişi yapalım. Zaten Haziran ayında falan çok farklı ülkelere gideceğim ama biraz Avrupa'dayız. Biraz bana da farklı geliyor böyle. Hep böyle çok böyle tehlikeli, işte pislik, temiz olmayan yerleri çok gezmedik. Hep böyle çok farklı yerleri gezdik. Kimisi diyor ki abi biz seni öyle tanıdık, öyle sevdik. Kimisi diyor ki abi çık oradan artık. Biraz da eli yüzü düzgün yerlere git diyor. Onları da yapacağız, onları da yapacağız. Herkesi memnun etmek bu dünyada çok zor biliyorsunuz ki. Hem onu yapacağız hem bunu yapacağız. Çekya'dayız. Prag'ı çok sevdim. Mutlaka gelin. Yani vize sıkıntısı var ne yazık ki. Vize lazım. Bunu biliyorum ama umarım en kısa zamanda vizesi olan mutlaka Çekya'yı değerlendirsin. Umarım da vize olayı da kalkar da herkes böyle yerleri görebilir yani. Çok güzel bir yer gerçekten. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kamerayı gören bana bakıyor. Mikrofonu gören bize bakıyor. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Çekya'dan daha detaylı bir video, böyle orada yaşayışla alakalı bir video gelecek. Hoşça kalın. Bay bay.
Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sundu.